Şimdi sıralı dersten gidiyoruz elhamdülillah. Şimdi Allah Teala buyurdu ki bunlar kadınlarla alakalı, kadınlara verilecek mirasla alakalı sana gelip fetva soruyorlar. Onlara de ki ben zaten gereken fetvayı verdim Kur'an-ı Kerim'de. Ve o kendilerine efendim yazılan ama vermediğiniz mirasla alakalı meseleleri Kur'an-ı Kerim'de bulabilirsiniz. <laughs> وَتَرْغَبُونَ اَنْ تَنْكِحُوهُنَّ. Siz istiyorsunuz ki o kadınlarla evlenelim istiyorsunuz. Bak kadını evlenmeye gelince evleniyorsun ama onun malını vermeye gelince niye vermiyorsun? <laughs> Daha وَالْمُسْتَضْعَفِينَ minel vildani, zayıf düşmüş o çocuklar, onların da malları var. Bunlarla alakalı meseleler. Ve en tekumu lil yetame bil qisti. Yetim olan kimseler, zayıf olan kimselere adaleti ayakta tutmakla alakalı bütün ahkam Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Ve ma tef'alu min hayrin fe innallaha kana bihi alime. Siz hayır namına ne yaparsanız bilin ki Allah-u Teala Celle Celaluhu hepsini ilmiyle kuşatmış, hepsini biliyor. Evet. Ve in imra'atun khafet min ba'liha. Bir kadıncağız eğer kocasından korkarsa ne bakımdan? Nüşuzen, uzaklaşma, ayrılma, ev i'radan ya da yüz çevirme, kadıncağız korkuyor. Eyvah benim koca gidecek, beni bırakacak, ayrılacak, şöyle olacak, böyle olacak. Allah buyuruyor ki ey kadınlar, eğer sizden biriniz kocanızla alakalı yuva yıkılacak, gidecek korkusu varsa fela cunaha aleyhime, onlar üzerine günah değildir. En yusliha beynehuma sulhan. Aralarında sulh yapmalarda hiçbir günah yoktur. Yani şu anda en büyük sıkıntılardan bir tanesi ailelerdeki bu huzursuzluk yani. Kadınlar konuşmuyorlar. Birbirlerine duygularını anlatmıyorlar. O içine atıyor, o içine atıyor. Ondan sonra en ufak bir şeyde vay senin gözünün üzerinde kaşın var, kaşın altında gözün var. Ufak tefek şeylerden çok kavgalar yapıyor. Şimdi yaşı büyük olanlar o zamanlarda böyle şeyler, kavgalar mavgalar yine olurdu ama insan acayip bir şey. O zaman evlendirdiklerinde derlerdi ki kızımızı sana veriyoruz. İşte eti senin, kemiği benim <laughs> bilmem ne. <laughs> Kıza da derlerdi ki daha da senin artık yuvan orasıdır. Aman ha ufak bir şeyde dönüp gelme buraya. Orası senin yuvandır. Şimdi öyle değil ki. Baba kızına diyor ki kızım diyor sana diyor en ufak bir şey söylerse bas gel diyor. Annesi diyor ki zaten orada kalmana gerek yok diyor. Kimseye boyun eğmek zorunda değilsin. Laf yemek zorunda değilsin. En ufak bir şeyde maalesef yuvalar yıkılıyor yani. Çok çok basit şeylerden yuvalar yıkılıyor. Bir de şu sosyal medya yüzünden. Ya bunu da söylemeden edemeyeceğim. Akşama kadar o elinde telefonla birileriyle görüşüyor, öbürü elinde telefonla. Yani sizi tenzih ediyorum ama bunlar böyle şeyler çok var yani. Dolayısıyla kadın diyelim ki kocasının kendisinden ayrılacağını, yüz çevireceğini, bu gibi şeylerden korkarsa Allah diyor ki فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا اَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا سُلْحًا. Sulha gitmeleri de bir günah yoktur. Sulha gidilecek. Ne demek yani sulh?
Anlaşma. Oturup anlaşacaklar. Ya biz bu yuvayı çoluk çocuğun menfaati için, yuvamızın selameti için devam ettireceğiz. Yani zaten ayrılırsak bu saatten sonra sen kimseyle evlenemezsin, ben kimseyle evlenemem. Bu çocuklar perperişan olur, herkes darmadağın olur. Gel biz bu yuvayı devam ettirelim derler. Ondan sonra kadın da der ki ya mehir meselesi var ya, ben senden de istemiyorum. Tamam. Koca da der ki ya ben de bundan sonra fazla yükselmem, fazla ses çıkartmam. Sen akşama kadar çocuklara bakıyorsun, haklısın hanım. Öbürü de diyecek sen akşama kadar dışarıda çalışıyorsun, haklısın efendi bey. Böyle aralarında yumuşaklıkla bu çözüm yoluna kavuşturacaklar. Ama hiç sulha gidilecek bir şey yok. Yani bazen hatta öyle bir durum oluyor ki Allah Teala buyurdu ki وَالصُّلْحُ hayır. Sulh yapmak hayırlıdır. Sulh ne demek? İlla ki yuvayı devam ettirmek anlamında değildir. Bazen yeri geliyor, ben bununla evlensem diyor adam, cinayet işlerim diyor. O öyle diyenler de var, Allah korusun muhafaza etsin. Mecbur değilsin o zaman, ne yapalım? Allah sevmese de boşanmak helaldir. Yani sonrası daha kötü olacaksa, yani bazı insanlar var şizofren. Adam, yani mesela kadın bir mesaj atıyor. Hocam diyor, ben diyor kocamdan diyor ayrılmak istiyorum. Niye ki? Yani gerekçesi nedir? Hocam diyor içki içiyor. Kumarı var. Bağımlılığı var, uyuşturucu uyuşturucu. Geliyor dövüyor bizi. Geçen çamaşır makinesini sattı. Şimdi buzdolabını sattı. Ondan sonra ne bize yar oluyor ne kendisine yar oluyor. Perperişan etti bizi. Bu böyle giderse diyor bir gece hepimizi keser diyor. Ben bununla aynı yuvayı paylaşmak istemiyorum. Kadın haklı. Şimdi buna yok yok devam et, yuvanı devam et denir mi yani? Yazık. O kadın da birisinin kızı yani. Ona sen devam ettir, bir şey olmaz bir şey olmaz dersen yarın öbür gün haberlerde görürsün bunu yani. <clears throat> Evet. Ve uhdiratil enfusu şuhha. Allah Teala buyuruyor ki tamahkarlık ve cimrilik nefislere çok yakın tutuldu. Cimrilik böyle bir şey yani acayip bir şey. Allah Teala bizleri, nefislerimizi cimri olmaktan korusun, muhafaza etsin. Allah dostlarından birisinin güzel bir söz var. Diyor ki sabırsızlık bana müşkil beladır. Kanaat sabır ile haktan atadır. Bugün rızkını veren vermez mi yarın? Tevekkül etmemek hakka hatadır. Tamadır kiz bile insanı düşman. Tevekkül etmemek hakka hatadır. Muhammed sadıkul vaadul emindir. Ona ümmet olan sıdkı aladır. Sabırsızlık bana müşkil beladır. Sabretmemek diyor bana çok büyük sıkıntı. Ama kanaat sabır ile haktan atadır. Eğer kanaat edersen bir de sabırla beraber işte bu Allah'tan büyük bir hediyedir. Bugün rızkını veren vermez mi yarın? Tevekkül etmemek hakka hatadır. Ya senin rızkını bugün veren yarın da verir, merak etme. Sen tevekkül etmezsen Allah'a büyük bir hata yapmış olursun. Bir kuşun rızkını veren Allah, bir kurdun rızkını veren Allah senin rızkını vermez mi ya?
Ya, tevekkül etmemek hakkı hatadır. Tamadır kiz bile insana düşman, yalan söylemeyen dili evliyadır. Tamah, cimrilik, başkasının malına göz dikmek en büyük düşman bu ve yalan söylemek. Adam onu elde etmek için her türlü alavere dalavere söylüyor ki ona sahip olsun diye. Yalan söylemeyen dili evliyadır. Bugün diyor bu yalan söylemeyen, doğru konuşan kimsenin dili ancak evliya dilidir. <laughs> Yani ha, bugün doğru konuşan adam evliya gibi adamdır. Ben Müslüman diyor. Muhammed sadıkul vaadul emindir. Ona ümmet olan sıdkı aladır. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam sadıkul vaadul emin. Yani dost doğru konuşan, sözüne güvenilir. Hem peygamberlikten önce bile insanlar ona Muhammedül Emin demiş yani. Böyle bir peygambere sahipken sen o zaman ona ümmet olan sıdkı aladır. Ona ümmet olduysan senin dost doğru olman lazım. Ona layık bir ümmet olabilmen için. Allah Teala cemi cümlemizden razı olsun. Biz fe innallaha kâne bima ta'melûne habîre, burada bu ayet-i kerimeyle bitireceğim ben. Ve in tuhsinu, eğer iyilik yaparsanız, eşinize güzel davranacak olursanız ve tettekû, ve Allah'tan hakkıyla sakınırsanız fe innallaha kâne bima ta'melûne habîre, Allah Teala yapmış olduğunuz her şeyden haberdardır. Yani bundan sonra bir sayfa daha okuyabiliriz ama muhtemelen ne kadar oldu Ömer Hocam? Vakit bakımından şeyimiz var mı? <laughs> Ama yani bu saate kadar yaptığımızı bir o kadar daha dersimiz var. İnşallah artık bir dahaki sefere diyelim. Son bir güzel sözle bitirmiş olalım. Yine Allah dostlarının güzel sözlerinden bir söz bu. Diyor ki, bu zamane ahir oldu, hürmeti kaldırdılar. Hubbu fillah birbiriyle sohbeti kaldırdılar. Malına mağrur olanlar bize eylemez nigah, agniyalar fukaradan ülfeti kaldırdılar. Bu şeriat baki ama sureti kaldı hemen. Taatu hakta himmetu sebatı kaldırdılar. Kani bir hak söyleyici söyleye Allah için bir kavi alim mi kaldı, heybeti kaldırdılar. Bu zamana ahir oldu, hürmeti kaldırdılar. Artık ahir zamandayız. Hürmet yok, saygı yok. Büyüğe saygı göstermek, küçüğe sevgi göstermek. Nerede, nerede? İşte uçtu gitti hepsi. Şu an elhamdülillah bizim talebelerimiz, hafızlarımız, onlara bu şeyi, ahlakı vermeye çalışıyoruz yani. Aman ha çocuklar, annenize, babanıza, amcanıza, dayınıza, teyzenize, halanıza edepsizlik yapmayın, saygısızlık yapmayın. Onlar sizin büyüğünüzdür, şöyle olacaksınız, böyle diye demeye çalışıyoruz. Ama ve lakin şairin dediği gibi bu zamana ahir oldu, hürmeti kaldırdılar. Hubbu fillah birbiriyle sohbeti kaldırdılar. Allah için oturup da sohbet edecek bir meclis de kalmadı. Ama sizin büyük nimet içerisindesiniz. Haftada bir de olsa, iki de olsa buraya gelebiliyorsunuz, Ömer Hoca ile konuşabiliyorsunuz, birilerine dertlenebiliyorsunuz. Yahu nice yer var, hiç böyle sohbet yapılacak yer yok.
Hele yine Türkiye'de elhamdülillah yani uzakta olsa adam gidebiliyor. Avrupa'da hiç kimse yok. Millet nereye gidecek? Nasıl sohbet dinleyecek? Kimden dinleyecek bu sohbetleri ya? Öyle yani gerçekten zor bir zaman içerisinde ahir zamandayız. Hubbu fillah birbiriyle sohbeti kaldı. Malına mağrur olanlar bize eylemez nigah. Artık malın derdine düşenler diyoruz. Bizim tarafımıza bakmaz oldu. Egniyalar fukaradan ülfeti kaldırdılar. Zenginler fakirlerin tarafına bakmaz oldu. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor adam. Fakirin sırtına basıyor biraz daha kazanmak için. <laughs> Öyle bir zamandayız yani. Ama diyorsun ki ya bu malın mülkün sana yedi ceddine yeter daha mübarek yeter diyorsun ha. Olmaz diyor. Ondakini de alacağım. <laughs> Ya bu şeriat baki ama sureti kaldı hemen. Diyor Allah'ın şeriatı bilir. Ama surete kalmış. Yani dini kimlikte İslam yazıyor ama hiç İslam'ı <laughs> yaşayacak bir durum yok yani. He, kimlikte İslam yazıyor. Hakikatine baktığın zaman adam ben bu ayeti kabul etmiyorum. Şu şeyi kabul etmiyorum. Şu peygamberi kabul etmiyorum. Bilmem ne. Böyle Müslümanlık mı olur ya? Kani bir hak söyleyici söyleye Allah için bir kavi alim mi kaldı? Heybeti kaldırdılar. Nerede gerçekten Allah için bir kavi alim, güçlü alim, kimseden korkmayan, kimseden çekinmeyen Allah'ın ayetlerini olduğu gibi anlatır. Allah'ın kanun ve kurallarını olduğu gibi insanlara söyleyecek bir kavi alim de kalmadı ki. Çünkü heybeti kaldırdılar. Ona bakıyorsun, arkadaş elinde kalıyor. Buna bakıyorsun, elinde kalıyor. Hoca kalmadı piyasada. Hoca kalmadı piyasada. Allah Teala mevcut hocalarımızın efendim ömürlerini uzun eylesin, başımızdan eksik etmesin inşallah. Yani çok az hocalarımız var. Onlar da yaşlanıyorlar. Yerlerinde de hoca yok. Gelmiyor, yetişmiyor alttan. İşte bunlar büyük hoca olacak inşallah. <laughs> Bunlara ihtiyacımız var yani bu hoca, bunlar hoca olacaklar, büyük hoca olacaklar inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kısa bir dua yapalım.
Biz teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Ondan sonra yayınımızı bitirelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbil Alemin ve Ya Hayren Nasir. Uzaktan yakından sohbetimize teşrif etmiş olan buradaki hazırun ve uzaktan yakından bizi izleyen bütün dostlarımızın, kardeşlerimizin ne sıkıntıları varsa, dertleri varsa, tasaları varsa, hüzünleri varsa, kederleri varsa hepsini gider Allah'ım. Okumuş olduğumuz ayet-i celilelerin her bir harfine mukabil kabul olmuş hac ve umre sevapları nasip müyesser eyle Allah'ım. Hastalara şifalar, dertlere devalar, borçlara ödeme kolaylıkları ikram eyle Allah'ım. İslam'ı ve ehli İslam'ı aziz eyle. Kafiri ve ehli küfrü zelil eyle.
Gazze'mize selametler ver ya Rabbil Alemin. Kudüs-ü Şerifimizde de tez zamanda Allahu Ekber nidalarının, ezanlarının arşa yükseldiği o günleri sen bizlere işittir Allah'ım. Hem Gazze'mizde hem Doğu Türkistan'da, Libya'da, Tunus'ta, Suriye'de her nerede bir Müslüman kardeşimiz gavur çizmesi altında eziliyorsa sen onların tamamını halas eyle ya Rabbi. Bedre göndermiş olduğun 5000 meleği onlara da gönder ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayr Nasirin, özellikle sağımızdan solumuzdan, üstümüzden altımızdan, önümüzden ardımızdan, şeş cihetten gelecek yangınlardan, sellerden, depremlerden, yerlerden, cümle afetlerden vatanımızı, milletimizi, askerimizi, polisimizi ve her bir ferdimizi koru muhafaza eyle Allah'ım. Hem Türkiye'mizde hem de Türkiye dışında bizleri izleyen, dinleyen bütün dostlarımızın yuvalarına huzur, mutluluk, saadet, bereket ikram eyle. Çoluk çocuklarımıza, evlad iyallerimizi edepli, ahlaklı, faziletli eyle ya Rabbi. Her türlü kazalardan, belalardan, sihirlerden, büyülerden, kem gözlerden, şeytanlardan ve şeytanlaşmış olan insanların tasarrufundan koru muhafaza eyle ya Rabbi. Hastalara şifalar, dertlere devalar, borçlara da ödemek kolaylıkları ikram eyle. Talebelerimize keskin zeka, ulûm-i nafia, ahlak-ı hamide, ihlas-ı kesir ver ya Rabbil Alemin. Medreselerimize, kurslarımıza yardım edenlere yardım eyle ya Rabbi. Rızıklarını genişlet, genişlet ya Rabbil Alemin. Yuvalarında huzursuzluk, kırgınlık, kızgınlık, küskünlük, dargınlık varsa tamamını gider ya Rabbil Alemin. Adem babamızla Havva annemize, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de Hazreti Hatice Kübra annemize, Hazreti Ali Efendimizle Fatıma Zehra annemize vermiş olduğun sevgiyi, muhabbeti, aşkı, sadakati o kardeşlerimizde yuvalarına sen ikram eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin, velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ya Allah. <laughs> Tamam siz de çekin, dur bakalım. <laughs> Gelin bakalım buraya. Çocuklar. Aa bakın çocuklar. <laughs>
Ben görünmüyor.
Tamam. <laughs> Ben gösteririm. Sen bırak bırak sen bırak. Sen bırak.
Hocam ben gözükmüyorum, ben küçüğüm.
Sen de. <laughs> Tamam hadi bakalım. <laughs>